Şimdi karakter şey yapacağım, tatile giden kız grubunun. Buse, bu senesi şu an sürekli telefonla konuşup ya da bak şimdi <laughs> Sena ne biliyor musun? Sena siz ayarlayın ben gelirim. <laughs> Sen nesisin İlayda sence? Organizatörü diyebilir miyiz? Ben nesiyim? Bana bir şey kalmadı. Ben de yardımcı organizatörüm. Mesela. Sosyal medyacı.
Bizim eee, yani kaç senelik arkadaşız biz?
Saymam lazım.
Bir on sene oldu.
On.
dokuz maşallah. Şuraya bir nazar boncuğu şuralara koyarsın sen.
Yuvarlamamız lazım.
dokuz senede hatırladığın en güzel anımız. Umarım motor sesinden şu an sesimiz çıkıyordur.
Senin çıkıyordur da bizimki de.
Ya.
Evet, Sena'ya dedik ki valizle gelme.
Valizle gelmeyin.
<laughs> Dalga geçeriz seninle dedik.
Ben Seyit Onbaşı gibi geziyorum burada.
Demedik bu arada, gruptan düzelttik sonra hayır ben alacağım ben alacağım diye sen okumamışsın.
Okudum ama gelmezsiniz diye.
<laughs> Üç tane çantayla gelmiş valiz almamış.
Düşüncesinden.
Sende ne var?
Bir tane de topladım ben.
Ben bir, bir şey diyeceğim.
Çok beğendim. Keşke o valiz benim olsaydı.
Bir şey diyebilir miyim? Ne olur mu?
Bora'nın olur ver. Bu da ben. Şeyi söylemedim bu arada. Biz neredeyiz, ne yapıyoruz, ne kadar buradayız. Söyledim mi?
Bence de biz şu an zaten nereye gittiğimizi bilmiyoruz ki.
Adadayız.
İlay da biliyor.
Biliyorum ben, evet biliyorum.
Büyükada'ya geldik. Bir akşam burada kalıp ertesi gün öğlen döneceğiz. Ben yıllar önce gelmiştim Büyükada'ya. Otelimiz de galiba uzaktaymış.
Galiba.
Adanın öbür ucunda. Bakalım böyle.
Acaba bir şey diyeceğim, terse yürüyoruz.
Şuradan mı çıksaydık?
Ben de aynı diyecektim. Şurada merkez orada çünkü.
<laughs> Delireceğim ya. <laughs> Ya yine telefon. <laughs> Ya inanılmaz. Nasıl anlattıysam bize hepsi çıktı. İlayda yönlendiriyor şu an. Ben yardımcısıyım. Sena lay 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 <laughs> modunda.
Her şey uyumlu.
Buse telefonunu evet kapattı. Çok güzel buralar. Ben her vlogda bir yerlere hayran oluyorum.
Biz yan yana kaldığımızda kavga etmiyoruz ki.
Ben ediyorum sizle. İçim dışım bir o yüzden.
Uzak kalınca kavga ediyoruz bence.
Efendim?
Bence de.
Uzak kalınca.
O şey, özlemin kavgası.
Ha evet.
Yeter be.
Olabilir.
Ne?
Sevgililerimizle de kavga ediyoruz ya uzak kalınca, onun gibi. Sevgilim o kadar uzun süredir yok ki.
Haber değil.
Kızartması.
Hmm.
Bilir misiniz böyle şeyler?
Sucuk. Sucuk var.
Yaban mersini zeytin var orada. Ha mesela bunu bilmeyebilirsiniz, evet.
Bu, bu mu?
<laughs> Yaban mersini.
Güzelmiş.
En çok hangisini seviyorsun? Sucuk. Patates.
Yaban mersini zeytin olmadan kahvaltı yapamam.
Şu an masaya ne getirirsen getir patates dedi.
Hmm.
Güzelmiş kız.
Patates?
Bu.
Ha.
Evet.
<laughs> Ben pişi mesela sevmem çok.
Olmazsa olmaz. Aa, pişi çok severim. O zaman yemeyeceğiz.
Marmaris'te biz pişiye Yalınga'da diyoruz. Bilmiyorum. Sen, sen, bu senle mi tartışıyorduk konuyu? Öyle bir şey yok diyor.
Evet.
Öyle bir şey yok diyor kardeşim.
Aa, çekirdeği de mor.
Marmaris'te adı Yalınga'da. Ben çocukluğumdan beri Yalınga'da.
Aynısı mı peki? Aynısı.
Daha ortası şey değil.
Kapalı.
Kapalı. Yaşanacaksın klibi çekiyoruz işte.
Evet.
Yaşanacaksan yaşanacak. Ayrılıkla. Ölüm yok ya bunun sonunda. Her zaman.
Alıyormuş gibi yap. Al al. Aa.
Tamam, şimdi odamıza girdik de nasıl girdik bir anlat.
Bize bu kaldı.
Şu odamız bu.
Kaybettik.
Kaybettik ya. Nasıl yaptık anlat bir.
Aa.
İkili oda. Odamız ikiliydi.
Önce. Evet.
Ee, herkesin iki iki yani, yani işte uf, iki tane oda var.
Evet. İki kişi kalacağız.
Biri deniz, <laughs> biri deniz manzaralı, bir de bu.
Bir de dağ güya, dağ.
<laughs>
Köy manzaralı.
Tamam.
Dağ başında.
Kim kimle kim kimle kalacak bilmiyorduk. Yani konuşmadık.
Sonra sayı tuttuk.
Kronometreyi açıp en yüksek rakamlar ikili, en düşük rakamlar ikili oldu. Sonra da resepsiyondaki beyefendi bize e, sen anlat.
Sağ sol yaptı. Ondan sonra İlaydalar sol dediler değil mi?
Sol dediler, biz
Sol dediler ve deniz manzaralı odaya olsun.
biz buradayız. <laughs> Yine güzel. Serin, klimamız var.
Temiz.
E, temiz.
Köy.
E, güzel.
Yani kendimizi köyde hissediyoruz.
Güzel.
Gayet iyi. Buzdolabı var küçük kare.
Evet. Hı hı. E, ütü getirdiler bize.
Ben. Evet.
Sağ olsunlar. Ütümüz var.
Kimle boya?
Böyle.
Burada jacuzzi falan?
Yok.
Yok. <laughs> Yok.
Bakayım mı?
Yok jacuzzi.
İyi, temiz ama temiz.
İyi iyi, temiz, güzel. İçi.
Evet. Böyle. Bir kere de şansımız olsun be. Bir kere de ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak onlar iki bekar. Biz sanırım aşkta kazandık.
Evet. Evet.
Biraz öyle oldu.
İzleyin de.
<laughs>
<laughs> Ee, hazır. Niye böyle çıkıyorum ben ya? Bakayım. Heh. Şimdi hazır. <laughs> Çok komik yani. Şimdi hazırlanıp plaja geçeceğiz. Ee, beş altı gibi de çıkıp e, restoranta geçeceğiz. Böyle.
Bak.
Aa, bizim eski zamanlarımız. Yanında mı taşıyorsun bunu?
Evet, koynumda her gece.
<laughs> Bizim, benim, benim o zamanlarımı çok bilmiyorlar.
<laughs> Fotoğrafımızı getirdim.
Biz danstan tanışıyoruz bu dörtlü.
Evet.
Marmara'da e, benim ilk okuduğum üniversitem.
Ay bu benim.
Dur şöyle çevireceğim de. Benim ilk okuduğum üniversitem Marmara'daydı.
Marmara.
Biz böyle dörtlü e, dans kulübünde tanıştık. <laughs> Çok iyi fotoğraf bu. <laughs> Bunun burada durması da ev gibi.
Kendimizi evimizde hissedelim diye.
Öyle sonra kopmadık işte. Ara ara koptuk. Ara ara olur öyle şeyler.
Yok, biz hiç kopmadık.
Evet. Onlar da aşağıda kalsın. <laughs> Bakayım. Bakayım.
Şey, sizde internet çekmiyor galiba.
<laughs> Bakayım odaya.
Bakacağım.
Odayı, manzarayı göster oğlum.
Biz direkt plajdayız bu arada. Biz şey, buradan cumhurlu.
Manzarayı göster.
İnsanların poposu gözüküyor yalnız.
Ya Buse ya.
O kendini biliyor yine de. Siz de gösterin manzaranızı orman.
Al. Ay bunu götürüyordum. <laughs> Bak bak al. Tüy. <laughs>
Dağ başında su var mı?
Böyle. İyi mi?
Ama bizimki de ev. Bakın bizimkine ne koymuşlar bizi düşünüp.
Gel bizim oralara.
Ya inanılmaz. Böyle, bak biz de dans edelim.
Çok eğleniyoruz.
Müthiş bir oda.
Tamam hadi gelin diyor.
Gelmeyeceğiz. Bavulun içinde unutmuş.
Burası sizin için uygun değil vampir hanımefendi.
Güneşe çıkamam. Güneşe gelemem.
Demek ki. Ya yürü git ya.
Nasıl? Ben böyle ineceğim plaja. Bak şimdi buradan <laughs> senalara ulaşmak için yolu gösteriyorum. Şu hale bak, rezillik. Vallahi rezillik. Göçebeyiz resmen. Çok yedik diye üzülmek, yakarız çıkana kadar. <laughs> Aman yarabbim. Ha, bu da beach'in yukarıdan görüntüsü. Çok uzak olduğumuz için çekebiliyorum. <laughs> Şuradan. Asansördeyiz şimdi, Senalara ulaşmaya çalışıyoruz.
Çok üzgünüm ya.
Çok eğleniyormuş gibi yap.
Aa, biraz ses. En iyi oda bizde.
Bizim bizim çok güzel ütümüz var. Burası beach. Biz çıktık. Şimdi burada bir ım, restoranda yemek yiyeceğiz. E nasıldı sence bugün? Aa, highlighter'ımın parlaklığı.
Ay evet. Pinkle bence. Ben de çok beğendim. Bence artık yani güzellik anlamında da videolar çekebilirsin. <laughs> Çok güzelsin, aynı zamanda güzelliğini göstermeyi biliyorsun gibi. Gibi. Şeklinde.
Arkadaşlar bu ne? Niye böyle? İnanılmaz bir güzellik. Böyle bir şey görmedim hayatımda.
Shining baby.
Üç deyince, üç de demeyin.
Ne yapacağız?
Üçe kadar sayıp bir anda kafalarınızı çıkarsanız aşağıdan. Başlıyor. Deyince üçe sayın. Başlıyor. Oğlum çıksanıza.
Üç. Arkadaşlar buraya bak bak.
Değil mi?
Bizim arkadan çıkış böyleydi.
<laughs> Böyle hazırlandık.
Şey yapacağım.
Şöyle. Böyle. E şimdi yemeğe gidiyoruz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Kızlar. Oo, nereye? Nereye gidiyorsunuz?
Giderken
Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur. Terk edeyim.
Bir şey bir şey. Çamur muydu ya?
Bilmiyorum.
Bir şey bir şey hamuru mu? Çetesi hamur eteği.
Diğer doğa arkamızda. <laughs> Hep doğa. Ama bir Marmaris değil. Benim Marmaris mamuru.
Yani hiçbir zaman.
Ne oldu bu akşam? Çok güzeldi değil mi?
Çok güzel oldu.
Güzel. Ve bir de bir şeyler içtik.
Neler neler.
Şimdi bir şeyler daha içiyoruz.
Keşke buraya daha önceden gelseydik.
Evet bu
Evet.
Güzelmiş. Burayı sevdim.
arada. Ben de bayağı sevdim ve
İyi ki geldin.
Çok güzelmiş.
görüntü çok güzel.
Enerjimiz değişti. Bilmiyorum, ben öyle uygun gördüm.
Senin Sena'ya uygun gördüklerine uygun görmüyorum.
Uygun Sena'ya.
Geçmiş bitmiş mi kaldı?
Sen onu seviyordun.
Ne alaka ya?
Sen onu seviyordun.
Seviyorum, bayılmıyordum ama iyi bir insan yani.
Film çekmiyor bu arada.
Kötü bir insan değildi. Çıkmasın Buse.
İkimiz varız değil mi?
Ben tipoloji olarak
Tip hiçbir şey bu hayatta.
Bence.
Çok yakışıklıydı ya.
Değil mi?
Bence.
Benim, benim sevgilim dünyanın en yakışıklı insanı.
Tip hiçbir şey ya. Tipi, tipi güzel olup.
En
Güzel. O sana göre öyle.
Tamam, o ayrı bir konu. Her, sen kimi seviyorsan o güzeldir. Bence.
benim bir tipim, tipin bir önemi yok benim için zaten.
Ya. Aşık Veysel de demiş ki bendeki bu aşk olmasa
Sendeki güzellik neydi? Kaç para etmez. Neydi o? <laughs> Neydi o?
Allah kahretsin.
Ne? Söyle bir daha.
Güzelliğin on par kesme işareti A etmez. Bendeki bu aşk olmasa.
İlayda şair bu arada, bilmeyenler.
Evet.
<laughs> Bunu da koymam zaten.
Yani
Adam, adam evlendi.
Özel şeyleri koymam.
Hayır hayır.
Mi? Tarih mi?
Kahverengi kemer takıyordu.
Evet ya. Kahverengi kemer simsiyah giyiniyordu. Siyah gömlek, siyah pantolon, kahverengi kemer.
Ay karnım ağrıdı.
Bak hiç unutmuyorum ben de. O çok kötü.
Ayakkabısı da kundura.
Ve ter kokuyordu.
Kunduraydı, evet, ter kokuyordu. Bir de dans ederken <laughs> diye.
Bunu tat, bunu tat.
Aa, çok iyi.
Bu çok güzel. Beğenmedim ya. Ay çok güzel yani.
Şöyle çek, çeksene benim elime.
Ay çok güzel. Dendini dendini. <laughs>
Hikaye atıyorsun bilmem ne yapıyorsun.
Derste.
Alkol ya.
Bizim bizim manzara eşliğinde şu şekilde.
Instagram'dan tanış.
Ya çok güzel burası ya. Ama
Yine hayran oldu bir yerlere. Hayır ne diyeceğim?
İç, içki olarak ne içebiliriz?
Hayır.
Hesaba yazsanız, odaya yazsanız. Ne veriyorsa onu içerim.
O zaman ben ikimize iki tane bira alıp geliyorum.
Ha, kokteyl yapıyorsa kokteyl içeriz. İçeriz.
Ya Sena bu ışıklar ve kırmızı el.
<laughs> Çok komik ya bence. Vlogda izleyip yüz kere falan güleceğim.
Kokteyl yapmaz.
Yapmaz.
Ama burada uyurum biliyor musun? Ben çok güzel.
Bu arada evet uyunur da sinek minek var. Çok. Ay, e. Bu arada güzel akşamdı bence. Bencesi bu.
Bence.
<laughs> <laughs> Bence dört dörtlük seçimler yaptık. Reels izlememiz lazımdı.
Olarak da çok güzel görünüyor.
Hayır, Reels'larda yoktu ki.
Evet, yoktu.
Biz bulduk.
Ha, Büyükada'ya gelenler.
Sen çek lan.
Ha?
Reels'ı sen çek.
Ama
Nasıl aman?
ben benim hesabım öyle değil ki.
Ben
<laughs> Ben <laughs> kokteylimi
Sen nasıl buldun orayı?
girdim, en başta o çıktı.
Kokteyl mi yazdın?
E, açık on ikiden sonra açık mekanlar diye girmiş olabilirim.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Hor görmesin.
Şık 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 şık.
İki saattir Sena ile ne yani ne anlatmaya çalışıyorsam Sena tam anladı bütün cümleleri. Çünkü ben unutuyorum ama Sena hatırlıyor. Değil mi Sena?
Sena unutmuyor. Yes.
Yani arkadaşlık böyle bir şey.
Ben ama şey, tarih kitabı.
<laughs> Tarih kitabı.
Grubun tarih kitabı. Bak zaten Red Bull'un şekersini içmiyor, enerji vermez.
Kendini destanı döneler girmiş bostanı.
Şekerli olan enerji verir.
Adam çek. Ay böyle yapacak. Adam çek.
Gel öne gel.
Ben de uçan simit.
Öne gel. Tamam. Ben ineceğim, sen çıkacaksın, tamam mı? Bir, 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 iki, üç.
Sen çıkacaksın, ben ineceğim.
Tamam.
Birazcık daha iyi.
Tamam. Bir, iki, üç. Bugünlük sanki son sondur gibi.
Ay kelebek. Son ya.
Son son.
Uyudu zaten.
O zaman
Bay bay.
İki kişi sever.
O da üzgün yapma, herkes de üzgün.
Neler aldın?
Bir sürü peynir.
Oo. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Neler aldınız?
Öyle gel.
Böyle.
Oo. Oo.
Bence okey burası.
Çok güzel.
Ben bu gece karar verdim.
Oo.
Arkadaşlar dün gece uyuduğum e, görüntüler çıkmış galiba. Ben güneş enerjisiyle çalışıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Enerji devam ediyor şimdi.
Evet. Aferin sana.
Benim açık büfe ile alakalı bir aşkım var. Açık büfelere bayılırım.
O hepimizde var anladığım kadarıyla.
Hepimizde var.
Bayılırım açık büfeye.
<laughs> Benim tabağın garibanlığı.
Yemesem bile doldururum.
Şöyle bir gider ayak turluyoruz. Şu iki arkadaşın maça içmesi gerekiyormuş. Maçasız yapamıyorlar. Bu sırada bizim maçadan iğreniş.
Vay.
Neden? Ya kendimi kullandırmayacağım dedikten sonra ben.
Ben sadece şöyle duruyorum.
Arkadaşım teşekkür ederim. Harika bir tutucu oldun.
Sormamıştın ama neyse.
Tutucu oldum.
Tutucuyumdur.
Harika. Bye bye.